Annesini sevenler biraz hayal eder misiniz? Efendimiz Aleyhisselam 6 yaşında. Annesi gözleri önünde vefat ediyor. Vefat edeceği esnada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun koynuna sığınıyor yine. Diyor ki anacığım nedir bu hal diyor. Ya Muhammed diyor bu hal hastalıktır. Bunun adı da ölümdür diyor. Son konuşmalarında ise Amine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şunu söylüyor. Her gelen gider. Her doğan ölür. Her yeni eskir. Ben de geldim gidiyorum. Sana hamile olduğum zamanlarki rüyalar doğru çıkarsa sen dünyayı aydınlatan bir nur olacaksın diyor. Ya evet. Acayip bir şey o yaşlarda değil mi? Anneden öyle uzaklık acayip mesele. Evet. Allah Azze ve Celle ona olan sevgisine hiçbir perde istemiyor. O yüzden de küçük yaşlarında annesiyle babasını alıyor. Genç yaşta anne ve babasını kaybeden insanlar bu cihette özel insan. Onların canı sıkıldığında, gönlü yaralandığında sığınacak Allah'tan başka kimsesi yoktur. Onlar gece yatağa yattığında herkes annesine babasına sığınırken Ya Rab benim sığınacak, sarılacak senden başka hiç kimsem yok diyen dünyanın bir cihetinde üzücü ama bütün bütün mutluluk barındıran şanslı insanlarıdır bir cihette.